Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kolay bir tarif havuç tarator yapacağız. Yemeklerinizin yanına meze olarak sunabileceğiniz yemesi de keyifli bir tarif. Öncelikle havuçlarım var. Havuçlarımı soyarak, hazırlayarak taratorumuzun yapımına başlıyoruz. Ben bütün havuçlarımı temizleyeceğim. Daha sonra soteleme işlemine geçeceğiz. Havuçlarımı güzelce temizledim, yıkadım. Şimdi rendenin iri tarafıyla havuçlarımı rendelemeye başlıyorum. Havucumu rendeledim. Dediğim gibi rendenin iri tarafıyla yapmalıyız ki sulanmasın. Şimdi ocağımın altını yakarak taratorumu yapmaya başlıyorum. Biraz zeytinyağı alıyorum. Ve yağımın kızmasını bekliyorum. Yağım ısındı. Şimdi havuçlarımı içerisine alıyorum. Havuçlarımı güzelce kabıma aldım. Yüksek ateşte sulandırmadan kavurmaya başlıyorum. Havuçlarım böyle güzel bir şekilde sotelendi. Suyunu çekti. Havuç taratorumun yoğurdunu hazırlıyorum. Sarımsak dövdüm burada bir diş. Yoğurdumla beraber güzelce karıştırıyorum. Şimdi havuç taratorumun üzerinin cevizli yağlı sosunu yapacağım. Bunun için öncelikle biraz tavamın içerisine zeytinyağı alıyorum. Zeytinyağımı kızdırıyorum. Zeytinyağım kızdı. Burada bir miktar cevizim var. Dövülmüş ceviz içim var. Zeytinyağımı da şöyle güzelce çevireceğim. Zeytinyağımda ceviz içimi biraz çevirdim. Üzerine çok az kırmızı toz biber ekliyorum. Ve biberimle beraber cevizimi biraz daha soteliyorum. Süzme yoğurdumu güzelce sarımsağımla, tuzumla özledim. Şimdi havuçlarım da soğudu. Yoğurdumla havuçlarımı buluşturup güzelce harmanlayacağım. Yağımı, biberimi ve cevizlerimi kavurmuştum. Havucumu yoğurdumla buluşturup tabağıma aldım. Üzerine cevizlerimi gezdiriyorum. Havuçlu mezemin son halini görüyorsunuz. Yemesi gerçekten çok lezzetli, yapımı kolay bir tarif bıraktım buraya. Kanalımda yapıp deneyecek arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Abone olup yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka tariflerde inşallah yeniden buluşacağız. Hoşça kalın.